Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Sıcak mı sıcak? Çok sıcak mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar mutfak sıcak ama insanlar da artık sıcakta ne yiyeceğini şaşırdı gibi biz de öyleyiz. Şöyle içinde birkaç diş sarımsak, bolca salatalıklarımı soydum. Yıkadım önce, soydum güzelce hazır. Ne yapıyoruz? Tabii ki salatalıktan pilav yapacak halimiz yok. Şöyle güzel, serin, soğuk bir cacık yapıyoruz. Harika, bol sarımsaklı, yoğurtlu cacığımızı yapacağız. Ama yemeğe böyle mi başlayacağız? Hayır. Zeliş niye en sondan başlıyorsun diyebilirsiniz. Ama başı da sonu gibi arkadaşlar, artık yemekler iki çeşide düştü. Neden? Havalar sıcak. Evet, cacık çok önemli. Cacık deyip geçmeyin. Sıcak havalarda serinletiyor. Ya soğuk bir çorba ya cacık ya da şöyle harika bir, bakın ıslak ıslak yıkamışım. Bir karpuz içinizi serinletecek. Ben sondan başladım ama siz yemeğin başından başlayın. Burada domatesimi rendeledim arkadaşlar şöyle. Biraz daha ilave edeceğim buna ben. Bolca da soğanım var. Ne yapacağız? Böyle sebzeli bir bulgur pilavı ama biberini az koyacağım. Biber seçen var bizim evde arkadaşlar. Siz bol koyabilirsiniz. Bol soğanlı, bol domatesli, birazcık acı bir bulgur pilavı. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Yemek bunu bunun üstüne koymayayım. Ay, altını tezgahın üstüne koydum. Yanlış yapacaktım. Evet, dikkat etmem lazım. Böyle arkadaşlar, burayı toparlamak için yaptım ama ön kamerayı çektikten sonra burayı toparlayacağım. Cacığımı ben kamerayı açana kadar arkadaşlar yapıp dolaba koyacağım. Sıcak hava, pilavı beraber yapacağız. Bugünkü menümüz çok kolay, hem de bu sıcak havalarda bizi harika bir serinletecek. İçine cacığın buz da atabilirsiniz. Benim buzum yok ama buzdolabında soğuk suyum var. Soğuk su koyabilirsiniz. Ya bir ana yemek ya da böyle doyurucu sebzeli bir makarna ya da bulgur pilavı, pirinç pilavı olabilir. Bunları anca biz arkadaşlar yiyebiliyoruz bu sıcaklarda. Gerçekten yenmiyor. Hatta ben domatesi ve soğanı dolma yapmak için yapmıştım. Yalancı dolma, böyle pirinçli, bol domatesli. Ama dediler ki yok, bugün bulgur pilavı canımız çekti, sebzeli dediler. Ben de hemen menüyü değiştirdim arkadaşlar. Bakın ne kadar çok soğanım var. Bir öğünlük yapıyorum zaten. Ama kalabilir mi? Kalır. Benim hep bir öğünüm mutlaka artar. Cacık bol. Cacık kalsa da yenir, içilir. Soğuk soğuk. Bugünkü menümüz böyle arkadaşlar. Ben şöyle menüyü bir öz geçeyim size dedim. Ben hazırlıklarımı yapacağım. Cacığımı rendeleyeceğim ve her şeyi hazırlayacağım. Ama niye başlayamıyorum şu anda arkadaşlar?
Evde bulgurum kalmamış. Bulgur alınacak. Biraz domates gelecek. Bizimkiler pazara, ben de cacığı yapacağım. Sonra menünün devamında görüşmek üzere diyorum. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tekrardan kanalıma. Şöyle derin bir kapta yapacağım. Yağımı koydum arkadaşlar. Bol soğanımı da kıymıştım. Hemen hiç ama hiç vakit kaybetmeden şöyle sebzeli bulgur pilavımızı yapmaya başlayalım. Bol soğanlı, bol sebzeli. Burada da dediğim gibi domatesim azdı. Bakın ben bunu dolma yapacağım diye küçük doğramıştım aslında ama rendelemiştim. Şimdi geri kalanı da birazcık küp küp doğrayacağım. Bulgurum ve domatesim geldi. Çoban salatanın bir tık küçüğü diyeyim size, doğramakta olduğum patates, domatesin kalınlığı şöyle güzelce. Ama bunu doğrar doğramaz da hemen biraz acılı yapacağım arkadaşlar. Birazcık da Charleston'un acı çıktı. Biraz da ondan doğrayacağım. Mevsiminde harika domatesiyle çok güzel. Yanında buz gibi ayran, cacığıyla, ayran nereden çıktı? Bir bulgur pilavı harika oluyor bugünlerde. Normalde bizim arkadaşlar şimdi kış olsa hiçbir demezler ki bir bulgur pilavı, bir cacık yap diye. Yanında mutlaka ve mutlaka bir ana yemek gider. Ama yazın kesinlikle iki, hele üç çeşit. Üç çeşit sadece. Üçüncü çeşit salata, karpuz gibi şeyler olabiliyor. Mümkün değil, yenmiyor sıcakta. Biraz benim pilavım sanırım fazlaca olacak. Çünkü benim elim gene aza, gözüm görmemiş. Domatesim bayağı var. O kadar ince doğradım ki arkadaşlar, inanın. Domateslerin harika. Bu zaten Rio domatese bayılırım. Kahvaltıda olsun, melemende olsun, yemekte olsun, her şeyde.
Çok güzel bir çoban salatası, bakın ince ince minnak minnak doğramışım. Dediğim gibi bol domates şöleni bir pilavımız olacak. Hemen bulgur kavrulurken benim telefon takla attı ya. Arkadaşlar, inanamıyorum. İnanamıyorum. Yerde kaygan değil, ayağımdaki yayı bozulmuştu. Sanırım ondan takla attı, iflas etti. Kendine, cazibesine pilavın dayanamadı. Şöyle. Acı Charleston. Bunun biri acı arkadaşlar. Üçü değil. Bir tanesi acılı yeter. Eşim fazla acı yemiyor. Biz yeriz ama acı da sıcak da ter döktürür vallahi. Ateş attırır derler biz Karadenizlilerden. Öyle bir acı yedim ki inan şimşek çakıyor, ateş atıyor derler. Ama acıyı da bir o kadar severler yani. Şöyle güzelce karpuzumu da koydum dolaba, kestim. İçinde böyle dişe gelecek arkadaşlar şey yemiyorlar bizde. O kayınvalidem dokunuyor herhalde Charleston biberi. Pişmiş yiyemiyor. Ben çok az doğruyorum. Bakın çok az. Siz bu kadar pilava, bu domatese birkaç tane, en az 7 tane, 6 tane falan. 6-7 taneden bile fazla. Ben kendi başıma olsam daha da fazla biber doğrarım. Siz de fazla doğrayabilirsiniz. Bakın domatesim de çok. Şöyle harika bir şekilde karışsın birbirine. Mis gibi. Güzelce pilavımızı kavur kavur kavuralım. Şöyle soğanıyla biberini kavur kavur yapalım. Sonra da domatesini içine yapalım güzelce. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. İnanın şu anda soğanın kokusu bile harika. Soğanın girip de güzelleştirmediği bir yemek söyleyin. Ben söyleyeyim size. Yemek değil ama tatlı. Ona girmiyor çünkü. Diğer her yerin içinde bir soğan vardır. Sadece sadece tatlılarda kullanılmıyor. Altını açayım. Mis mis mis. Domatesin de rengi kan kırmızı kan.
Bütün yemeklerde en fazla kullandığım arkadaşlar soğan. Soğan. Zeytinyağlı fasulye olsun, etli dolma sarma, karışık dolma, kurularda ne pişirirsen pişir. Eğer mümkünse, eğer varsa bol bol soğan. Çok da güzel oluyor. Şöyle. Bak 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 bak. Aa, benim telefon sürekli taklatıyor arkadaşlar. Bunun birinin ayağı evet kısa olmuş. Ondan atarmış. Kusura bakmayın arkadaşlar. İki de telefon tepe takla geliyor. Hemen şöyle iyice içindeki soğanı ölsün istemiyorum arkadaşlar. Biraz pembeleşti. Hemen koyayım. Biraz kaynasın domatesi, bulgurunu yıkayacağım. İlave edeceğim ama bakın ne kadar çok içindeki malzemesine. Uy, bir bulgur pilavı değil bu. Bu bir bulgur pilavı olamaz asla. Bu bir ana yemek arkadaşlar. Bu bir ana yemek sayılabilir. Biraz kaynasın. Bayağı bir kaynasın. Sonra da bulgurunu yıkayayım arkadaşlar. Arkadaşlar domatesimiz iyice kaynadı, sulandı. Biraz da su kaynattım ben yine de. Mis gibi koktu. Hemen şöyle bakın. Bulgurunu koyuyorum. Şimdi güzelce karıştıralım. Bu domatesli sebzeli bulgur pilavımızı su koymadan biraz böyle kavuracağım. Zaman zaman karıştırarak kavuracağım. Güzel güzel. Su koymadan arkadaşlar birazcık Kavurmak gerekiyor. Bütün şeyinin tadını, domatesin lezzetini alsın. Şöyle. Tuzunu da dökelim. Siz isterseniz baharat da koyabilirsiniz. Arkadaşlar maydanoz harika yakışıyor. Bakın size söyleyeyim. Maydanoz da koyabilirsiniz. Benim de kızım maydanoz sevmiyor. Ben o yüzden koyamıyorum ama maydanoz süper oluyor. Bu da bilginiz olsun. Bol maydanoz doğrayabilirsiniz bu aşamada. Biraz daha kavrulsun. Biraz daha su vereceğim. Altını kısacağım arkadaşlar. Hem hazır hem kolay. Çok çabuk zamanda yapılan lezzetli mi lezzetli acılı bulgur pilavı. Hem de acı acı. Şu anda altı orta ateşte. Suyumuz da kaynıyor. Pilavımız olacak inşallah. Biraz su koyacağım. Son halinde göreceğiz arkadaşlar. Olay bu kadar. Birazcık su koyacağım. Ama benim pirinç bulgur ölçüm olmadığı için size su miktarı veremiyorum. Siz onun kıvamını, bulgur biliyorsunuz bir tık pirinçten daha fazla su kaldırır. Bu da sebzeli bir pilav olacağı için kuru da olmayacak. Onun için su miktarını bir tık yüksek tutabilirsiniz. Yaklaşık 2 bardak su alır benim pilavım. O sebzesine rağmen. Sizin daha az olursa belki bir bardak gibi ölçü yapabilirsiniz. Çok sıcak arkadaşlar. Ah arkadaşlar, yanıyor yanıyor İstanbul, yanıyor yanıyor. İnsan bu sıcakta serin, soğuk ne yiyeceğini düşünüyor. Mis gibi kokuyor pilavımız. Arkadaşlar pilavımız oldu. Harika. Şöyle bakın. Bol sebzeli, çok güzel pirinç pilavımız oldu. Acılı mı acılı. Bol soğanlı, sebzeli bulgur pilavımızı yaptım. Şöyle soğuk. Cacığı da kapalı. Dolaptaydı. Kapağını şimdi açtım arkadaşlar. Karpuzu da kesip güzel streçe sarıp dolapta soğuttum. Pilav sıcak olabilir ama yanındakiler soğuk. Şöyle dengeli, yaza uygun, kabus gibi soğuklarda yenilebilecek en güzel menü diyorum. Çünkü gerçekten soğuk ve serin şeyler tercih ediyoruz. Bu bizim sağlığımız için. Havalar çok fena, çok kötü, çok sıcak. Kabus gibi sıcaklarda içinizi serinletecek harika karpuzumuz, cacığımız ve de böyle bol sebzeli bulgur pilavlı bir menü yaptım ben bugün. Yapması kolay mıydı? Değildi ama arkadaşlar gerçekten şimdi günde kesinlikle 3 kere duş.
Yani duşu da geçiyor bu. Bazen sudan çıkmak istemiyoruz. Çok ama çok fena sıcaklar var. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Lütfen bir şey daha söyleyeceğim sizlere. Bunu dikkate alın. Eğer evinizde yoğurt kabı, plastik kap, her ne varsa mutlaka hepimizin vardır ki oluyor genelde. Bir peynir kabı, herhangi bir şey. Sokak hayvanlarına su koyalım. Lütfen, aç dururlar ama susuz yaşayamazlar. Bunu da dikkate alalım. Ben hep yapıyorum. Dışarı giderken koymaya çalışıyorum. Siz de yaparsanız. Hayvanlara lütfen dikkat edelim. Önce kendimize, sonra hayvanlara, çevremize. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, afiyette kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Kabus sıcaklardan korunmak için soğuk, serin yiyeceklere tercih edelim diyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.